Herkese merhaba. Ee, ismim Fahrettin Çanlı. Link Plus firmasında teknik satış danışmanı olarak çalışıyorum. Ee, bu videoda sizlere Red Hat'in Insights isimli ürününden bahsedeceğim. Ee, dört beş sayfa kadar bir sunum var. Ee, çok kısa ürünün özelliklerinden bahsedip daha sonra canlı ortamda e, nasıl çalıştığına bakacağız. Red Hat Insights e, proaktif olarak ortamınızdaki e, sunucuları inceleyerek e, bilinen ve risk oluşturabilecek durumlara karşı e, size öneriler sunarak hataları henüz oluşmadan önce e, bertaraf etmeyi amaçlayan bir araç. E, Insights aracı ile e, erişebilirlik, performans, e, stabilite, e, güvenlik gibi alanlarda incelemeler yaparak, ortamdaki sistemleri inceleyerek size çözüm önerileri sunmakta. Şimdi örneğin e, sizin konfigürasyonunuzda e, yani sunuculardan bir tanesinin ya da birden çoğunda olabilir tabii ki, konfigürasyonunda e, network hızı yüz megabitte çalışıyor. Ancak bu e, bir gigabit hıza e, ayarlanabilecek durumda. Insight size e, bir öneride bulunarak e, network'ün bir gigabit'e ayarlanmasını tavsiye ediyor. E, normalde bunun için bütün sunucuları tarayıp e, network hızlarını incelemek gerekecekti. E, bunu bizim adımıza e, Insights yapmış oldu. E, veya sunuculardan birinde kritik bir kernel açığını işaret eden bir C V E bulgusu var. E, bu açık sayesinde atıyorum privilege escalation yapılabiliyor. E, yani atak yapan kişi başka bir kullanıcıymış gibi kendini sisteme gösterip e, bir takım komutlar çalıştırabiliyor. E, yine Insight bu kritik açığa sahip sunucuları bize bildiriyor ve e, biz de gerekli önlemlerimizi alıp e, sunucularımızı güncelliyoruz ve güvenli hale getiriyoruz. Şunu da söyleyebilir mesela Insights. E, sunucuların bazılarında e, B E iki net tipinde Ethernet kartı var diyelim ve biz bu kartın e, M T U değerini normalden yükseğe ayarlamışız. Bazen uygulamalar bunu gerektirebiliyor. Bazen database tarafında mesela daha fazla performans alabilmek için e, bu tarz, bu tarz değişiklikler yapabiliyoruz. O zaman mesela Insight bizi şu şekilde uyarabiliyor. Diyor ki daha önce seninle aynı konfigürasyonu kullanan başka kullanıcılar bu M T U değerini yükselttiklerinde sorun yaşamışlar. Ve e, sorunun M T U değerinden kaynaklandığı anlaşılmış. Bu konfigürasyonun düzeltilmesi lazım diyor. Yani ortada aslında henüz bir sorun yok ama sorun olabilecek bir durum var. E, Insight bizi önceden uyararak e, bu problemi daha oluşmadan engellememizi sağlayabiliyor. Şimdi nasıl yapıyor bunu?
E, bunu Red Hat'e açılmış yaklaşık e, bir milyon case'i inceleyerek ve e, bunun arkasında bir yapay zeka olduğu söyleniyor Red Hat tarafından. E, bu yapay zeka kullanılarak e, bize bir takım önerilerde bulunuyor. Şimdi bu sunucuların illaki hani bizim kendi ortamımızda olmasına gerek yok. Sanal bir ortamda olabilir, e, fiziksel bir makine olabilir veya cloud ortamında olabilir. Bu tarz ortamlar fark etmeksizin e, bize önerilerde bulunabiliyor. Yani Amazon'da da olabilir makineler. Hatta Amazon için e, şu şekilde taramalar yapabiliyor makineler eğer Amazon'daysa. Mesela Amazon'daki sunucular iş yüklerine göre işte çeşitli isimler alıyor. İşte T iki, T bir, işte T üç gibi. E, mesela bunlar genel kullanım için. İşte C dört, C beş gibi e, tagler var Amazon'da. Bunlar compute node olarak kullanılsın diye ayarlanmış e, makineler için. E, ya da işte R tipi makineler var. R dört, R beş gibi. Bunlar işte memory gerektiren iş yükleri için tasarlanmış. Diyelim siz storage tarafında ağırlıklı olarak çalışacak bir uygulama deploy ettiniz. Ee, ama sunucuyu atıyorum işte C tipi bir makineye koydunuz. C tipi bir e, zona koydunuz. O zaman Insight sizi uyarabiliyor. Diyor ki bu sunucu yanlış yerde. Bunu doğru yere alırsan hem daha çok performans kazanırsın hem de belki maddi olarak bir avantaj sağlarsın gibi uyarılarda bulunabiliyor bize. Ee, Insight bu tespitleri şuna göre yapıyor. Daha önce içinde tanımlanmış e, altı yüzden fazla rule var ve bu rule'lar sürekli artıyor tabii ki. Bu rule setlerine bakarak e, karar veriyor sistemin e, nasıl bir tavsiyeye ihtiyacı duyduğuna. Dediğim gibi sunucuların nerede olduğu önemli değil. Bare metal veya cloud. Hepsini tek pencereden görebiliyorsunuz. E, şimdi bu toplanan veriler e, Red Hat'e gönderiliyor. E, ancak hani şey diyebilirsiniz, ne veriler gönderiliyor ya da ne kadar bir veri gönderiliyor. Burada paylaşılan veri e, bizim mesela problem çıktığında e, Red Hat'e case açtığımızda topladığımız bir rapor var sistemden, S O S report diye. Sistemdeki bütün bilgileri, logları toparlayıp Red Hat'e gönderiyoruz ki sorunumuzu çözsünler. O gönderilen S O S report'un yaklaşık yüzde biri kadar bir bilgi gönderiliyor Red Hat'e. Ve e, istersek biz şu bilgiyi gönder, şu bilgiyi gönderme e, gibi müdahale edebiliyoruz buna. Nelerin gönderildiğini e, görebileceğimiz gibi gönderilecek veriye de müdahale edebiliyoruz. Hatta istersek maskeleyebiliyoruz gönderilecek veriyi. Atıyorum hostname yerine hostname yazmasın da başka bir şey yazsın gibi ya da I P yerinde başka bir şey yazsın gibi. E, bu şekilde maskelemeler de mümkün.
E, Red Hat Insight sub-, aldığınız subscription'la beraber e, gelen bir ürün. Yani ekstra bir para ödemiyorsunuz. Dolayısıyla niye kullanmayalım? <laughs> Kullanımı da kolay. E, Red Hat sekiz ile beraber sekizin içinde kurulu geliyor bu. Yani herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Sadece e, Insight'a makineyi kaydetmek dışında. E, sekiz ikiden ve bundan sonrasında da e, şöyle oluyor. Makineyi kurarken isterseniz e, açıp kapatabiliyorsunuz bunu. E, Red Hat altı, on ve üzeri veya Red Hat yedi gibi makine, makinelerde de bunun bir paketi var. E, Insight Client diye. Bunun kurulması gerekiyor sadece. Insight'a erişmek için de e, cloud nokta red hat nokta com'a gitmemiz gerekiyor. E, burası aynı zamanda Red Hat'in e, tüm Software as a Service e, ürünlerinin bulunduğu alan. cloud nokta red hat nokta com'a girdiğimizde buna benzer bir ekran karşılayacak bizi. Tabi buradaki kutucukların sayısı zaman içinde artıyor, yeni servisler eklendikçe. Şu an için biz bu en baştaki kutucukla ilgileniyoruz. Şimdi açalım. Ee, cloud nokta red hat nokta com'a gidelim. Bizden login olmamızı istiyor. Ee, buradaki login bilgisi normalde partner port şey, e, customer portal'a erişirken kullandığımız bilgilerle aynı. E, normal müşteri bilgilerimiz. Yani access red hat nokta com'a girerken hangi bilgileri giriyorsak, e, buraya da yine aynı bilgileri giriyoruz. Şimdi login oldum. Ee, bizi ilgilendiren kısım dediğim gibi şu birinci kutucuk. Ee, bunun dışında işte başka servisler de var. OpenShift Cluster Manager gibi ya da ortamınızda bir Ansible Tower varsa yine buradan işte onu yönetebiliyorsunuz. İşte başarılı bitmiş, başarısız bitmiş işleri gösteriyor, listeliyor size burada. Ee, bu içindekiler aynı zamanda şuraya tıkladığımda açılacak şeyler. İstersek hani direkt ben işte patch kısmına gitmek istiyorsam buraya tıklayabilirim. Ya da dashboard'a gidebilirim ya da buradan open diyebilirim. Default olarak dashboard'un olduğu sayfaya götürecektir beni.
Şimdi bu ekrana geldiğimizde e, bizi ilk olarak şu Insight System Inventory alanı karşılıyor. Burada işte beş tane benim sunucum Insight'a dahilmiş. E, toplamda yüzde yirmi birine denk geliyormuş envanterimin. Yani ben envanterimin tamamını e, Insight'a eklememişim. Mesela şuradaki i'de on sekiz tane daha sistem e, Insight Client'ı çalıştırmıyor diye beni uyarıyor. E, onları da eklersem bu Insight'ın avantajlarından e, daha çok yararlanabilirim. OpenShift ortamınız varsa yine onun e, burada bilgilerini görebiliyorsunuz. Ne kadarı, e, ne kadar subscription'ım var, ne kadarını kullanıyorum. Utilization bilgisi gösteriyor bize. E, burada sadece patch'leri gösteriyor. E, toplam tabii şu an beş sistem olduğu için beş sistem affected demiş. E, işte yüz on altı tane security, security advisory, işte üç yüz otuz tane bug fix varmış. Burada da işte kritik, important, orta derecede veya düşük derecede e, advisory recommendations. Hani az önce bahsetmiştim mesela Amazon'daki için ya da e, yanlış bir konfigürasyon yapılmışsa onun düzeltilmesi için e, bizi uyardığı kısım burası. Onun dışında e, vulnerability kısmı var. E, burada da yine C V E'ler varsa, bizim sistemimizi etkileyen kritik güvenlik açıkları varsa e, onları listelemiş. İşte şunlar kritik olanlar, bunlar orta derecede, düşük derecede gibi. E, bize burada genel olarak bir bakış sağlıyor. Şimdi Advisor kısmına tıklıyorum. Şimdi Recommendations alanında e, şurada eskiden e, bu C V E'ler de burada gö- gösteriliyordu. Onları taşıdılar. Şu şurada ayrı bir alana taşıdılar. Burada e, ondan bahseden bir uyarı var. Kapatabiliriz. Burada bizim sistemlerimizin etkilendiği, işte daha doğrusu e, düzeltilmesi gereken e, bir takım öneriler var. Mesela network connection'ları hang olabiliyormuş. Böyle bir sıkıntı varmış. Ee, I R Q balance servisi kapalıymış mesela makinelerden bir tanesinde, bu sistem performansını düşürür diyor. Ee, mesela şurada kernel panic'e sebep olabilecek bir e, problem varmış. Eğer Open vSwitch kullanıyorsan V X L A N tarafından gelen işte paket G S O segmentinde ne diyor? Ee, kernel panic'e sebep olabilir diyor. Yine mesela Transparent Huge Page enable'mış bir sistemde. Ee, kapatırsam e, bunun performansımı arttıracağını söylüyor.
Burada içlerine tıkladığımda da e, bu riskin ne kadar kritik olduğu, e, mesela bu orta düzeyde kritikmiş. Bunu değiştirmenin ne kadar kritik olduğu alt kısmında da o gösteriyor bize. Yani bunu yapmak için diyor mesela özel bir downtime planlamalısın diyor. Reboot gerektiren bir işlemmiş. Red Hat yediden sekize işte yine bir öneri çıkarabileceğim bir makinem varmış. İşte mesela şu ne diyor? Audit'nin çalışmadığından bahsediyor şu makinede. Ee, yine bir güvenlikle ilgili bir öneri. Recommendations'a geri döneyim. Bu ekrandan baktığımızda bu öneriler ya tabii her sistemde farklı olacaktır bunlar. Benim çok fazla burada makinem olmadığı için hmm, çok bir öneri yok. Ama yüzlerce makine olduğunda sistemde farklı farklı burada açıklar, konfigürasyon hataları yakalayacaktır mutlaka. Mesela şunu bile söylüyor. Bir sistemde mesela N F S'i enable ettiniz. Sonra o file sistemi paylaşırken dediniz ki hani mesela yıldız deriz. Biz file sistemin path'ini verip e, yıldız deyip sonra read write deriz mesela. Orada bile uyarıyor. Diyor ki burada çok fazla yetki vermişsin. Buraya herkes erişebilir. Bunu bir I P ile kısıtlaman gerekir gibi bir uyarıda bile bulunabiliyor bize e, Insights. Şimdi bu tarafı öneriler tarafından bakılan alan. Şurası da sistemler tarafından bakılan alan. Aslında ikisi aynı kapıya çıkıyor. Mesela buradan sistemi etkileyen ne, ne gibi recommendation'lar var ona bakabilirim. Buradan da recommendation'ların etkilendiği sistemleri görebilirim. Mesela şu açıktan iki tane sistem etkileniyormuş. Şimdi vulnerability kısmına geldiğimizde de e, burada da kritik e, güvenlik açıkları, yani sistemimizi etkileyen güvenlik açıklarını görüyoruz. Ve işte bunları bir tanesine tıklayalım. Burada yazdığı açıklamadaki e, probleme sebep oluyormuş ve şu aşağıdaki sistemler bundan etkileniyormuş. İstersem bütün hepsini seçip şuradan remediate deyip e, bu sorunu halledebilirim. Bununla ilgili kısma şu remediations'ta geleceğim. O yüzden şimdilik e, burada bir şey yapmıyorum. E, compliance tarafına gelelim.
Tabii şimdi ben herhangi bir e, policy ayarlamadığım için burada uyarı veriyor da burada şunu yapabiliyoruz. Bir tane mesela örnek yapalım. Red Hat yedi sistemlerim için e, bir escape policy'si oluşturmak istiyorum. Ben oluşturabileceğim policy'ler burada gözüküyor. Atıyorum. E, siz insanların sağlık bilgileriyle ilgili bir data tutacaksınız. Diyelim bir hastanenin database'i olabilir. Ve işte şu HIPAA'ya tabisiniz. O zaman e, bunu seçebiliriz buradan. İşte burada bunun gibi e, pek çok güvenlik standardı var e, uygulayabileceğimiz. Bir tanesini seçtim. İleri diyorum. Burada makineler bu standardın yüzde kaçını sağlarlarsa güvenli sayılsınlar diye bize bir threshold sunuyor. yüzde doksan beş ve üzeri önerilirmiş. yüzde yüz de yapabilirim, yani tamamını sağlasın bu kuralların diyebilirim. Burada da o kuralların detayı var, işte neler olması gerektiği sunucuda. Bunun gibi yüz kırk dört tane rule varmış. Burada da işte hangi sunucular e, bu kurala tabi, atıyorum ben burada database makinelerimi, uygulama makinelerimi vesairelerimi seçtim. E, finish dedim. Bu alanda e, bu tarz şeyleri yapabiliyoruz. Bu e, raporlamaları alabiliyoruz compliance kısmında istersek. E, patch tarafı yine işte security patchleri, işte bug fixler veya enhancement'lar gibi e, sistemde uygulanması gereken bize patchleri gösteriyor. Bunu yine Satellite gibi bir tool'la yapabileceğimiz gibi buradan da yapabiliriz. Ee, yine aynı mantık Advisory ve Vulnerability olduğu gibi burada da e, iki sekme var. Burada advisory'ler, uygulanabilir şeyler. Hani kural tarafından bakıyoruz. E, bu taraftan da istersek sistem bazında bakabiliriz. Yani mesela bir tane sistemi seçip e, burada ona sadece ona uygulanabilecek e, bug fixleri görebilirim ben. Mesela diyelim şunlar benim için kritik ya da şuradan e, tipine göre veya yayınlanma zamanına göre bunları arayabilirim. Biliyorsam eğer kodunu. Bu şekilde de uygulayabiliyorum bunu. Şimdi Drift tarafına gelelim. Drift kısmı sistemler arasındaki e, farkları görebiliyorum. Mesela iki tane sunucum var. Uygulama sunucusu ya da database olabilir, fark etmez. E, birbiriyle benzer konfigürasyonda olması gerekiyor diyelim. İşte onları buradan seçip böyle karşılaştırabilirim ben.
Aynı konfigürasyondalar mı? Neleri farklı gibi. İşte mesela bunların BIOS vendor'ı farklıymış. Mesela biri diyor Phoenix, biri diyor Z BIOS. Neden? Ee, biri VMware üzerinde, biri Red Hat Virtualization üzerinde. E işte BIOS'ların release date'leri farklıymış vesaire vesaire. Bunun gibi işte sistem memory'leri farklıymış mesela. E, bu tarz farklı şey bu tarz karşılaştırmaları yapıp farkları görebiliyorum. Yani istersem mesela bir sistemin geçmişteki durumuna göre bugünkü halini de karşılaştırabiliyorum. Mesela şunu da seçeyim. Artık hani bu sistemin e, hem önceki hali hem de güncel halini görebiliyorum ben. Mesela bir değişiklik yapıldıysa buradan bu şekilde bakabilirim. Ya da baseline oluşturabiliyorsunuz. Yani bir şey e, işte BIOS vendor'ı şu olan sunucularla e, bir karşılaştırma yapacağım veya işte ben burada örnek olarak bir tane e, yapmıştım. İşte kernel modül, işte A B L K helper, işte bir şifreleme modülü enable olan sunucuları getir diyebilirim ben. Ya da işte A T A generic enable olanları getir diyebilirim. Daha doğrusu e, enable mı diye bakabilirim makinalarda. Buradan yine karşılaştırma kısmına gelip şöyle deyip işte buradan sistemi seçerim. Şuradan da oluşturduğum baseline'ı seçerim. Submit derim. Nerede burada? Kernel modülü. Ha, şurada. Mesela enable'mış. Bunda o modül yüklü değilmiş. Yani disable da değil, hiç yüklü değil. Şeklinde böyle bilgi alabiliyorum. Policies, bir takım policy'ler oluşturup ona uyan sistemler hakkında kendime mail attırtabilirim mesela. Burada o tarz şeyler yapabiliyoruz. Mesela create policy diyelim. Bir tane isim verelim buna. Burada mesela örnek e, F A C Architecture demiş, x seksen altı altmış dört olan makineler. Hani bu kurala uyarsa bir makine yeni eklendiği zaman veya e, Insight düzenli olarak e, bu, bu kısmı güncelliyor, yani sunuculardan bilgileri alıp e, cloud nokta red hat nokta com'a gönderiyor. O bilgi geldiği zaman bir alarm oluşturabilirim burada. Yani neler tanımlayabileceğimi de şurada görüyorum. Bunun tabi uzunca bir dokümantasyonu var. Sadece burada yazanlar değil, pek çok şey yapabiliyorum. İşte O S release'i sekiz birden düşükse alarm al gibi şeyler yapabiliyorum. Ya da mesela time senkronizasyonu konfigüre edilmiş mi? Yine çok kritik bir bilgi. Bu tarz şeyler için e, alarmlar aldırabiliyorum. Inventory kısmı bizim tüm makinalarımızın olduğu alan. E, burada default'ta Insight'tan veri alabildiklerini listeliyor. İşte bizim için beş makine var burada. Buradan clear filter dersem o zaman bütün makinalarımı gösteriyor.
Bu Insight'ın birkaç adımlı e, basit bir aktifleştirme süreci var. E, çok karmaşık bir işlem değil. Bir tane client install edip işte yum install Insight client deyip sonra da Insight, Insight e, client register diyorsun. O kadar basit bir işlem. Şimdi remediations kısmı e, bizim esas işi yapan e, playbook'ların olduğu kısım. Burada daha önceden oluşturduğum e, bir takım playbook'lar var. Yani e, sorunu çözen playbook'lar bunlar. Bunlar bizim adımıza otomatik olarak yaratılıyor. Nasıl yaratılıyor? Şimdi en başa geri dönelim. Burada diyelim e, Network Connections, şuna tıkladım. Bu kritik olan ya da önemli olan açığı düzeltmek istiyorum ben şu iki sunucumda. Mesela reboot e, gerektiriyormuş bu işlem. Bunu öğrendim buradan. Şu ikisini seçiyorum ve remediate diyorum. Şu remediate kısmı bizim için önemli. Yani bu şu demek. Bu sorun e, Ansible kullanılarak çözülebilir demek. Şuraya geri döneyim çünkü normalde şunun için de bakayım. Ha, buradan değil. Şuradan bakarsam göreceğim sanırım onu. Şuna tıklayayım bir. Heh, burada mesela bulduğu e, problemlerin normalde nasıl çözüleceğini yazıyor. İşte yum clean all, kernel update et demiş. E, neymiş bu ne? E, ha, bu bizim az önce baktığımız sorun. Başka ne varmış burada? Şuna gideyim mesela. Bunun etkilendiği dört tane kural var. Mesela audit servisinin çalışmaması ile ilgili olan sorunu böyle çözecekmişim. Ee, ya da işte şu Transparent Huge Page ile alakalı sorun bu şekilde çözülüyormuş. Normalde benim bu adımları elle yapmam gerekiyordu. Ama Insight diyor ki bunu elle yapmana gerek yok. Ben bu sorunu senin için çözerim. Buna tıklayıp Remediate dediğimde benim için otomatik bir tane playbook oluşturuyor. Bu hangi makineydi? Ha, bu makinede şimdi değişiklik yapmak istemiyorum ben. Şuraya geri geleyim. Buna tıklayalım. Tamam, bu makineler üzerinde değişiklik yapabileceğim makineler şu anda. Seçtim sunucularımda hangisine uygulamak istiyorsam şu bu şu sorunu ve remediate diyorum. Şimdi bu playbook'a bir isim ver diyor. Yeni bir playbook oluşturabileceğim gibi daha önce oluşturduğum playbook'lardan bir tanesini de kullanabilirim ben burada. Öyle yaparsam altına ekliyor onun. Yeni bir playbook oluşturuyorum. Şuradan az önce kopyalamıştım isim vermekle uğraşmayayım diye.
Remediate diyelim şuna. Ee, ileri diyorum. Şimdi playbook çalıştığında e, makineler otomatik reboot olsun mu olmasın mı? İstersen buradan açıp kapatabilirim. Mesela kritiktir makine. Bu playbook'u çalıştırdığımda, bu fix'i uyguladığımda e, reboot olacak durumda değildir. Ya da ben kontrollü bir şekilde reboot etmek istiyorumdur. Üzerinde bir servis vardır. Önceden benim tarafımdan kapatılması gereken. E, o zaman diyorum ki reboot etme. Ben kendim reboot ederim. Veya açabilirim. Bu playbook'u çalıştırdığımda makineler otomatik reboot olur. Ya da bu zaten bir Ansible playbook oluşturacak benim için. Ee, içine girip onun e, reboot adımını değiştirebilirim. Elle manuel de yapabilirim bunu. Neyse, şimdilik reboot etme makineleri diyelim. Ve create diyorum. Bu benim için bir tane e, playbook oluşturuyor. İşte bu oluşan playbook şurada remediations kısmında. Oraya gidiyoruz şimdi. Bizim oluşturduğumuz playbook bu. İki tane sistem etkileniyor bundan diyor. Şimdi bunu tıklayıp e, download playbook diyebilirim. E, istersem buna e, çalıştırmadan önce bir takım değişiklikler de yapabilirim. Bu playbook'un içinde. Başka makineler ekleyebilirim buna. Şu an için etkilenen sadece iki sistem olduğu için biz o ikisini seçmiştik. Ya da elle çalıştırırken e, envanterime eklediğim bütün makinelerde çalıştır da diyebilirim bunu. Açılmadı burası, geri döndüm. E, buradaki şu Cloud Red Hat nokta com'da gördüğüm şu Insight ekranının benzeri e, Satellite'ın içinde de var. Yani Satellite'taki e, Insight kısmına tıklayarak da ben buna benzer bir ekrana gelebiliyorum. O zaman şöyle bir avantajım oluyor. Şimdi ben bu playbook oluşturdum. Şuradan download playbook diyeyim, bir yandan insin. E, açtım playbook'u. Şu tarafta açıldı. Şimdi benim için aldığı e, aksiyonlar, hazırladığı playbook buymuş. Normalde ben bunu elle hazırlayacaktım ama buna gerek kalmıyor. Insight bizim için bu playbook'u otomatik oluşturuyor. Bize kalan tek şey sadece bu playbook'u çalıştırmak. Şuraya mesela hostları da yazmış. Şurada bir takım e, Insight Client ile alakalı diagnostik adımları var. Ondan sonra Insight'ın bilgilerini göndermiş. İşte latest kernel'a güncelle ve reboot et adımı bu. Bunları yapacakmış.
Yum clean all. E, kernel'ı update et. Hmm. Reboot gerekip gerekmediğini belirlemek için bir değişken kullanmış setfac'le. Bu şekilde bizim için hazırlamış. Şimdi bize tek kalan şey bu yaml'ını alıp eğer ortamımızda bir üzerinde Ansible kurulu bir makine varsa veya bir Ansible Tower varsa onun üzerine atıp çalıştırmak. İşlem bu kadar basit. Insight ile alakalı benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda Red Hat Insight nasıl kurulur ve sistemler nasıl register edilir ona bakacağız. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.